Öyle şiirler, öyle sözler yazdım ki yüreğim hafifler sandım. Öfkem durulur, fırtınam diner sandım. Öyle duygularla kaybolup gittim ki kendimi bir yerde bulurum sandım. Yanılmışım, ben hala sende kalmışım. Bir gün olur da düşersem aklına, daralırsa yüreğin, nefesin kesilirse apansız, dünya üzerine geliyor gibi olursa, yükü çökerse omuzlarına, gel, ben bıraktığın gibi aynı yerdeyim. Bugün bir kez daha sevdim seni, usulca, sen bilmeden, duymadan, gözlerinin içine bakamadan, yüreğinin sıcaklığını hissedemeden, kalbinin atışlarını duyamadan, bugün bir başka özledim seni işte. Bir başka yandı yüreğim, bir başka aradı seni gözlerim.